Zeynep pişik kremi nerede?
Ha?
Bu arada anneni göndermekle en iyisini yaptın. Yani reis babam yıkılırdı resmen.
Orası öyle.
Ne düşünüyorsun sen?
Fatih, bu tekneyi kim yaktı?
Evet ya, kim yaktı?
Ben de onu diyorum, kim yaktı?
Ben de merak ediyorum valla. Ya düşünüyorum ama reis babamın da bir sürü düşmanı var.
Evet biliyorum.
Lan yoksa şey olmasın? Olabilir mi?
Yok ya. O <laughs> babamla uğraşmaya cesaret edemez ki.
Ya tabii canım. Ötleğin teki o, ne cesareti Allah aşkına. Bir teke tek kavga dedik, kamyon dolusu adam getirdik. O olamaz zaten.
Ay kim peki?
Bilmiyorum.
Of ay vallahi düşün düşün içim şişti artık ya.
Ne şanssız bir adamım ben ya. Şuna bak, dokunduğum her şeyi kurutuyorum.
Fatih'ciğim bunun seninle ne ilgisi var? Saçmalama. Hem unuttun mu sen benim kahramanımsın.
Pişik krem. Efendim? Evet ben Fatih. Ha iş için. Yok yok, nefesinizi tüketmeyin. Kalifiyeli olduğumu söyleyeceksiniz.
Yine mi olmadı? Boş ver hayatım. Ha, eminim o kadar iyi bir iş bulacaksın ki.
Oldu. Oldu oldu. Aradı. İşe alındım.
Şaka mı yapıyorsun?
Evet. <laughs> Hayır yani alındım, adam öyle dedi.
Fatih ciddi misin?
Evet. İşim var artık. <laughs> Şu yalnız pişik kremini unutmayalım.
Ya ben onu kaybetmiştim işte, şimdi yenisini alabiliriz. Paramız olacak. Paramız var artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.